Herkese yeni bir videodan merhaba. Ee, videonun başlangıcı benim günümün sonuna denk geldi. Neden? Şimdi anlatacağım. Ee, bu videoda Gökçeada'dayız ama bu video sadece tekne turunu içerecek. Ee, altı farklı koya gittik. Yani yanından geçtik diyelim. üç dört e, koyda durduk ve yüzdük. Çok güzel koylardı, çok berrak sulardı. Size tekne turunu göstermek istedim. Biz Gökçeada'da Yeni Bademli köyünde kalıyoruz. Ee, buradan Kayaköy merkeze yürüyüş on dakika falan. Bu tekneler de Kayaköy'den kalkıyor. Kişi başı bin beş yüz T L tutarında, e, yemek dahil, yemek, çay, kahve her şey içerisinde ve işte bu dört beş tane koya gidiyorsunuz. E, çok keyifliydi. Yüzme molalarında gerçekten keyif aldım. Su çok temizdi. E, gün içerisinde bu videoyu çekemedim, size anlatamadım çünkü hep çok gürültülüydü. Şimdi videoların genelinin de sesini kesip başka telifsiz müzikler eklemem gerekecek muhtemelen. Çünkü teknede çok fazla müzik çalıyordu. Ee, en sevmediğim yanı bu galiba. Çok müzikliydi yani. Evet, yirmi altı yaşındayım ama gerçekten kafam kaldırmıyor. Onun dışında çok keyifliydim. Yılmaz Kaptan'a teşekkür ederiz. Gerçekten e, her birçok konuda bizi bilgilendirdi ve yardımcı oldu. Katılan insanlar da çok keyifliydi. Çok güzel insanlarla karşılaştık. E, bu arada ben Bulgaristan Petriçliyim. Daha önce hiç Petriçli birini görmemiştim Türkiye'de. E, dünya küçük demek ki. Gökçeada'da bu tekne turunda Petriçli bir çocukla karşılaştık. E, tanıştık, sohbet ettik. Böyle güzel bir gündü. Ve şimdi size bırakıyorum yorumu. Umarım keyif alırsınız. Videolarda da böyle notları düşeceğim size koyların tarihleri hakkında. Siz de araştırıp gelebilirsiniz. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Bence Gökçeada'da e, yapılabilecek en iyi aktivite bu. Genelde adayı pek tatil için sevmeyen biri olarak söylüyorum. E, pek e, genel olarak keyif almadım ama tekne turu gerçekten keyifliydi.
Efendim hoş geldiniz.
Yanaşayım ona. Bir bakalım makinesine bakalım.
Tamam.
I was caught in the middle. Never noticed how much I look like you.
Sen?
I was making
Sen? Tahmini söylüyorum. İleri geri üç beş sene oynayabilir. otuz sene önce buraya çupra levrek üretimi yapılan bir tesis kuruluyor. Bu tesis hava şartlarına dayanamıyor, dağılıyor. Birkaç denemeden sonra bu tesis sadece buraya adını bırakıyor ve bizim gibi gezmeye gelen insanlar da burayı babasının çiftliği gibi kullanabiliyor.
riddles. How I always wanted to look like you. But I do, I look like you. Oh, I do, I look like you. For all the days and all the nights we didn't get to spend together, we will make it up from now and forever. For all the ways I try to find just to make it all look better. Now I do, 'cause I look like you. I look like you. I look like you. I was used to being little. When I grew up, everyone was always bigger. Then I learned I'm not a quitter. When you showed me I am taller than I look. I guess I look like you. Oh, I do. I look like you. For all the days and all the nights we didn't get to spend together.
Araştırmalar diyor ki adanın diğer bölgelerinden de taş ve kaya parçaları örnekleri alıyorlar. Bilim adamlarımız. Adanın volkanik bir ada. Yüksek oranda yüzde seksene yakın volkanik bir ada olduğu söyleniyor. Oluşumu da direkt volkanik olduğu, herhangi bir şekilde erozyon, yıpranma gibi şeylerin söz konusu olmadığı, direkt bir doğal oluşum olduğu söyleniyor. Tabii ara ara bazı kirli bilgiler geliyor. Bu abimizin söylediği gibi yok ben yaptım, taşları oydum falan filan. Bunlara itibar etmeyin, o yapmadı. Yalan söylüyor.
Sana bakan, aya bakan, güne bakan, sana bakan güneş.
Yukarıdan taş düşme ihtimali var. Karaya gidenler için.
Telif hakkı garantili videolar çekiyorum bugün. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Ee, bundan sonra da daha farklı gezi videoları siz için çekiyor olacağım. Belki şöyle bir Gökçeada'yı gezerken de ayrıca bir video yaparım. Lütfen beklemede kalın.